Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Resulüm, Musa'ya emrimizi vahyettiğimiz sırada sen batı yönünde bulunmuyordun ve o hadiseyi görenlerden değildin. Bilakis biz o zamandan senin zamanına kadar nice nesiller var ettik de onların üzerinden uzun zamanlar geçti. Sen onlara ayetlerimizi okuyarak Medyen halkı arasında bulunanlardan da değildin. Aksine biz başka peygamber göndermiştik. Musa'ya seslendiğimiz zaman da Tûr'un yanında değildin. Bilakis senden önce kendilerine uyarıcı peygamber gelmeyen bir kavmi uyarman için Rabbinden bir rahmet olarak orada geçenleri sana bildirdik. Ola ki onlar düşünüp öğüt alırlar. Bizzat kendi yaptıklarından dolayı başlarına bir musibet geldiğinde Rabbimiz ne olurdu bize bir peygamber gönderseydin de ayetlerine uysak ve müminlerden olsaydık diyecek olmasalardı seni göndermezdik. Fakat onlara tarafımızdan o hak peygamber gelince Musa'ya verilen mucizeler gibi ona da verilmeli değil miydi dediler. Peki daha önce Musa'ya verileni de inkar etmemişler miydi? Birbirini destekleyen iki sihir demişler ve şunu söylemişlerdi: Doğrusu biz hiçbirine inanmıyoruz. Resulüm de ki, eğer doğru sözlüler iseniz Allah katından bu ikisinden bana ve Musa'ya inen kitaplardan daha doğru bir kitap getirin de ben ona uyayım. Resulüm de ki, eğer doğru sözlüler iseniz Allah katından bu ikisinden bana ve Musa'ya inen kitaplardan daha doğru bir kitap getirin de ben ona uyayım. Eğer sana cevap vermezlerse bil ki onlar sırf heveslerine uymaktadırlar. Allah'tan bir yol gösterici olmaksızın kendi hevesine uyandan daha sapık kim olabilir? Elbette Allah zalim kavmi doğru yola iletmez.